Yürü. Bana doğru devam et.
Tepeye vururuz Alper.
Tamam gel. Uzaktan atmış. Gel geri hazır. Vur vur. Tek vur çık, tek
DB'li birle.
Kür kür.
vur çık. Hamle geldi. Tek vur çık. Yan atmış arkana hazır.
Ölecek.
Vur yan atmış. Vur sonra 70. Desi yok. Vur. Hemen arkana dön, beni takip et. Gel gel.
Oğlum Alper var, hepsinin master yandı lan.
Gel sağda. Burada dur. Gitme dur. Gel şimdi sağ tepeye. Tolga minör at. LR45 at.
Körlü.
At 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 at. LR45 at. Minör at. LR45.
Körlü merak etme, minörlü de.
Gel geri gel geri gel geri. Birli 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 evet. Geri gel geri gel geri gel geri gel.
Hazır süper.
Burada dur. Yanımda dur. Sağ tepeye koş. Sol altını çık geri çık tepene.
Kafan kafan.
Tam kafana dön 70'lerle vur vur.
Restore silsene.
60'ta vur kafana sollu.
Çektim bana, çektim bana, bastım
Nere tek?
Vur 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 vur.
onka.
60'ta vur. Yan da vur.
At.
10 kası yok. Hemen gel sağ tepeye. Rezleyen rezleyen ortada Ciresi.
Bekle bekle, birliği rezleyecek şimdi.
Küresi.
Tekle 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 soldakine.
Evet. Tekle birliği, tekle birliği. Hemen gel.
Bunları cefeye aldım, sıkıntı yok.
Hazır. Aldım. Tam yan atmış arkana hazır. Vur yan atmış. Vur sonra 70 60'ta vur.
Birli süperli, birli süperli, birli süperli
Her şeyini vur bak
Kür
bastım onka.
Inferno'ya kadar. Vur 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 vur.
Malkoç.
Ananı sikeyim hepsi.
Vur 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 vur. Hemen sağlı tepeye gel.
Ya ben neye öldüm ananı sikeyim ya.
Jefe'yi aldım. Gel gel yürü. Kitlendiğin için parçalandın sen.
Tepe var tepe.
Ben aldım. Tepeye koş. Tepedekileri Ya dön terse.
Birli birli.
Karus 70'e gel.
Arkam var.
Gel Karus.
Arkan subside.
Çık geri. Çık geri.
Kür.
Kör attım ben.
Karus bahçeye doğru yan atmış hazır. Vur yan atmış.
Bastım onka.
Vur sonra 70.
Ben de bastım
Çektim bana 70'i.
60'ta vur. 60'ta vur.
ama Malko.
60'ta vur.
Çektim bana, çektim bana
Vur kafana 60.
Ya ırk kalkacak, ırk
70'i.
Vur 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 vur.
kalkacak. Oy.
Ona uğradığını. Gel Z'den stafflayarak bizim Karus 70'e koş. Karus 70'e koş. Kal içe, kal içe.
Oğlum buradayım.
Sağ ortadaki mageleri meleğe gel. Yan 60 hazır. Ya da direkt 70. Vur vur. 60'ta vur.
DB'li birli.
60'ta vur. Soldan meşler gelecek. Z'den staffla. Kuanzi.
Restore silsenize.
Vur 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 vur.
Kuanzi.
Restore
Bastım onka, bastım
Sonra
silin.
onka.
Kratos. Kratos. Gel solda solda Asterix var bak sağda Bahamutlu. Gel ortada. Ya da Grypon'lu Trivela.
Nerede oğlum? Hazır Trivela 7 vur tekle.
Priest.
Arkam 5 parti gelecek, haberin olsun.
Bastım onka, bastım onka.
Tekle Trivela'yı. Mage mage mage. Trivela'yı keserek benle gel.
Öldü.
Öldü.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Restoresi.
Tıkla bana gel, tıkla bana gel. Küçüksün bak yanıma gel. Buradan aradan ortaya koş. 70'lerle hazır. Vur vur. 60'ta vur aradan ortaya.
Çektim bana.
Yan da vur, yan da vur, yan da vur.
Kür attım.
Her şeyini vur. Vur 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 vur.
Hepsi ölecek, hepsi ölecek.
Vur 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 vur.
Müthişsiniz lan.
Hemen yürü şimdi. Gördünüz mü Katekulli'yi?
Oğlum harbiden.
Yürü Z'den staff'ta. İleriye direkt meleğe doğru 70. Tek at şuna. Yürü ileriye 70'lerle hazır. Vur. 60'ta vur.
DB'li birli. Biri gelmedi, vur vur.
60'ta vur vur. Hemen dön terse. Hemen dön terse.
Eli kürde.
İki novaya takla atıyorlar. Gel. Hemen ortada Asterix gel. Çek.
Dolma iki parti.
Tamam dön sola magelere gel yan 60 hazır. Yürü yürü magelere. Direkt 70 hazır. Vur.
Pidesi DB'li.
Yan 60 da vur.
Sağ mele subside çillolar.
Vurduğun yere koş. Vurduğun yere koş. Soldan soldan aşağıdan gel.
Kür kür.
Benle yürü.
Subside kafamızdakiler.
Benle yürü. Benle yürü. Tıkla bana gel.
Bastım o can sen.
Hemen koş. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Beni takip et.
Görmüyorlar bizi Alper, destek yok.
Arkana yan atmış. Dön dön hazır. Vur yan atmış. Vur sonra 70.
Körler. Hamo süperle, Hamo süperle.
60'ta vur sollu. 60'ta vur sollu. Vur vur. Olduğun yerden vur. Des oluyorlar zaten. Vur.
Meşleri öldü.
Hemen gel yürü gel yürü.
Aynen kanka. Aynen kankam.
Aşağı yürü. Zestaf sağ alta bana gel. Küçül gel takip et.
Sol alta geliyor, sol alta geliyor.
Alper Alper.
Alper evet evet evet.
Tamam gel geri gel geri gel geri. Bana doğru gel.
Rezlemeye geliyor salak şunu.
Tamam gel buraya. Burada dur.
Leri atsanıza bana.
Tepe tepe şu salak.
Aşağıya sağ altına olduğun yerden yan atmış.
Hemen leri atsanıza.
Bak sağ altını leyrek 5 at hemen geri çık. Hemen geri çık. Arkana yan atmış.
Kür
Subside
Gel geri gel geri.
Malkoç.
Arkana yan atmış hazır.
kafa, subside, subside bastım onka.
Vur yan atmış. Vur sonra 70. Hepsi ölecek.
Çektim bana, hepsi öldü Alper.
60 da vur. 60 da vur sollu.
Hamle yaptın kanka. Yürü aşağı.
Oğlum adam aşağıya bir link attı amına koyayım yanlışlıkla.
Yürü yürü yürü. Sol altta Prius bak. Beoven.
B1 B1 hazır. Şimdi yedi vur tekle sala.
Tekle onu. Hemen bunları manyak et bunları.
Pürüst attım.
Gel gel.
Tolga tek, Tolga tek çıkma.
Beoven'e vur. Beoven'e vur.
Tolga tek, Tolga çıkma, Tolga çıkma.
Gel Beoven'e vur. Ben kör attım. Eko geldi açıl.
Malkoçlar 1920.
Bastım oka.
Kür.
Malkoç'u aldım. Yan atmış hazır.
Subside kafan.
Üzerine kaldı.
960.
Ölme ölme amına koyayım.
Bastım onu, ölmeyeceksin, ölmeyeceksin.
Yan atmış hazır. Vur yan atmış. Vur sonra 70.
Ölmedi amına koyayım.
R'deyim, R'deyim.
60 da vur. 60 da vur. 60 da vur.
Bastım oka, bastım oka.
Vur her şeyi.
Float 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 float.
Sağdan kör at. MP'leri tak. Gel önüne. Mageler var. Irk var. 70'lerle gel önüne hazır. Vur vur. 60 da vur önüne sağla.
Çektim ben 60'a.
Yan da vur, yan da vur, yan da vur. Yan da vur bak. Kaçma sakın, yan da vur.
Elim düştü ki ya.
Restore sil.
Hemen Z'den vur.
Bastım oka, bastım oka.
GK, GK, Kalaşnikov, Kalaşnikov, Desi yok.
Kür.
Kalaşnikov Z'den devam et.
Öldüler.
Vose.
Fulledim Malkoç.
Subside kafan. 10 yoklar.
Vose'ye vur. En solda geliyor bak.
Ne?
Aradaki renci koru. Geriye doğru ben de gel. Geriye doğru ben de gel. Benim yanımda kal şimdi. En sol geliyor bak. Meşler. Koş solda ileriye benle. Koş koş.
Bir tane restore sil hemen, bir tane restore sil.
Direkt lerek. Tak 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 skill'in. Tak tak onu at. Lerek 5 at.
Körlü.
Lerek 5 at sağlı. Sağlı ortaya koş.
Minörlü.
70'lerle hazır. Vur vur vur. 60'la vur sola doğru. Yan 60'a kadar vuruyorsun buraya bak.
On bastım Malkoç.
Vur yan 60'a kadar.
Subside mele, mele subside.
Vur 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 vur.
Oy.
Restore sil.
Çık geri şimdi çık.
Bastım oka.
Yanımda iç içe dur. Sağ altına Aras Bey'in üzerini görüyorsun bak. Dur şurada. Sağ altına Aras Bey'in üzerine 70'lerle hazır. Bekle hazır. Vur vur. 60'la vur sağ altına.
Çektim bana.
Encir'e gittim.
Oha.
Encir bastım Malkoç kür.
60'la vur. 60'la vur. Yan da vur.
Ben de attım incir, bastım oka.
Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Hemen gel geri. Çık çık.
Subside kafan.
Bak bak yılan yapıyor içimizde.
Zestaf. Gel gel. Sola birliğin üzerine 70'lerle. Gel birliğin üzerine 70'lerle. Vur vur. 60'la vur oraya.
Çektim ben oraya.
Dön hemen sağ mage'i gel.
Restore silin vururken.
Buffer'ıymış bu. Enayi. Ya bak mage'i küçük ileride.
İleride ileride mage mage.
Yürü yürü yürü. Direkt 70 vuracağız. Koş koş hazır. Vur. 60'la vur tepeye. Sollu sollu.
Kür Malko.
Sollu sollu vur.
Bastım oka.
Vur vur öldü. Vur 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 öldü. Vur öldü. Hemen Z-skill. Gel şimdi tondan karşılayalım bunu. Yürü. Geri komutan geldi.
Kür
Arkana
Subside kafan.
Malko kür.
yan atmış. Açıl açıl. Yan atmış hazır.
Bastım oka.
Restore sil.
Vur yan atmış. Vur sonra 70. 60 da vur.
Alper'e tek on.
Vur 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 vur.
Alper tek.
60 da vur vur.
Ganza'dayım.
Hemen Z'den staffla. Bana target yapınca ben yürüyüp 70'e vurdum siz 60 vururken. Gel Z'den
Abi ben...
Kör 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 kör.
staffla. Kafana en sola arkan geldi. Arkana dön. Arkana da ben kör attım.
Kür.
Yan 60 arkana hazır.
Kür Malkoç.
Vur yan 60. Vur sonra 70 kafana.
Çektim bana, çektim
Arkadaşlar
60 da vur kafana.
bana.
60 da vur.
6 part falan var.
Restore.
Bastım oka, bastım oka.
60 da vur kafana.
Atmadım. Can şimdi bastım oka.
Bizim bol girişe çık. Bizim bol girişe çık. Encir
Ganzet ah be.
Be.
bas çıkarken. Encir bas çıkarken.
Fulledim.
Yırtıl tek.
Hala içimizde adam var. Oğuz geriye doğru gel. 6'yı da aldık.
Sal aldım ben. Sal aldım.
Eko geldi.
Kür
Kaç kaç
Bastım oka, bastım
Malkoç.
açıl.
oka.
Arkana yan atmış hazır. Vur yan atmış. Vur sonra 70.
Subside kafan.
60'a Inferno'ya kadar at.
R'ye gittim. Eli düştü, eli düştü Alper.
Inferno'ya kadar atar mısın?
Ben de bastım.
Vurma vurma vurma. Yürü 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 yürü. Zestaf.
Çok salaksınız ya.
Sağ ileridekilere koş. Koş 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 koş. Sağ ileriye koş.
Sağ sol hemen istesin.
Inferno sağ duvar dibine hazır. Ya da Revel kes. Inferno hazır.
Debeli.
Yok yok Revel kes. Sol ileriye gel şimdi ben de küçük bir şekilde gel. Birliğin ilerisine. Birliği kes. Geri geleceksin. Gel geri gel geri. Sol altına dön. Yan atmış.
Subside kafan.
Gel gel. Benle gel. Sol altına yan atmış hazır. Vur yan atmış sol alta. Vur sonra fer atmış sol altına.
DB'li Priest.
Hemen vurduğun yere koş. Koş koş koş. Zesti sağ girişe koş. Inferno gel gel. Gel gel gel. Yürü benimle. Çık geri çık geri.
Evet evet belli.
Inferno
Bastım
Kür Malkoç kür.
hazır.
oka. Şimdi bastım oka can.
Vur Inferno. Vur sonra 70 Angel'lar. Hemen gel benimle şimdi.
Çektim bana.
Hemen gel şimdi. <laughs> Allah belanızı vermesin. Tekle şunu. Koş koş. Sağ tepeye gel sağ alttan. Sollu ileriye gel.
Kör bende. Attım kör.
Çık geri arkana yan atmış hazır.
Kür Malkoç.
Vur yan atmış. Vur sonra 70.
Subside kafan. Çektim bana.
Elim düştü.
60'da vur. Vur 60'da da vur vur vur.
Bastım oka rahat.
Sırası.
Inferno'ya kadar at.
Uyuttum kafanı.
Hemen soldaki varyoları kalanları tekle tekle tamam.
Küplüyüm küplüyüm Alper.
Gördüm.